Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim tariflerden birisi olan brownie'yi paylaşmak istedim sizinle. Yapımı çok kolay. Malzemeleri hazırladıktan sonra 5 dakika içerisinde hazırlayıp fırına gönderebileceğiniz bir tarif. Hiçbir zaman şaşmayan bir ölçü. Çok güzel, nemli, ıslak, tam istediğimiz kıvamda bir brownie bu tarifle yapabilirsiniz. Evet, tarifimize geçelim. Tarif için 5 yumurta, 1,5 su bardağı toz şeker. Uzunca bir 5 dakika kadar mikserle çırpıyorum. Malzemelerimi hazırlarken 300 gram bitter çikolata ile 150 gram tereyağı benmari usulü olarak erittim, ılıttım. Şimdi karışımımı ekliyorum. Onunla da biraz çırpıyorum. Şimdi içerisine yarım su bardağı un, 2 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. Bir paket vanilin veya varsa vanilya özütü 1 çay kaşığı kullanabilirsiniz. Bu aşamada spatula ile karıştırıyorum ve kalıbımın içerisine alıyorum. Bir borcamda da yapabilirsiniz. Farklı bir fırın kabı da kullanabilirsiniz. Önceden ısıttığım 180 derecede pişirdim. Pişirme süresi çok önemli. Ben 25 dakikada pişirdim. Tam istediğim kıvamda oldu. Fırından fırına değişir ama genellikle 25-30 dakika yeterli oluyor. Fazlası bir kek görüntüsü verecektir. Bu da hiç istemeyeceğimiz bir şey. Nemli olması için mutlaka takipte olalım. Evet, tam istediğim gibi nemli güzel bir brownie oldu. Başka tariflerde görüşmek üzere.